Sol taraftaki paranteze bakarsak bir artı diyoruz. Üst tarafta payda eşitlersek x eksi bir bölü x olur. Burası da x kare eksi bir bölü x kare olacaktır. Şimdi burada sadeleştirme yapalım. X kare eksi bir bunu kapsar, içerir. Bunu sadeleştirdiğimiz zaman x artı bir kalır. X ile x kare sadeleşir, x kalır. Üstte sadece bir var. Altta x artı bir bölü x var. Takla atar yukarıya gelir. bir artı x bölü x artı bir olur. Payda eşitlersek x artı bir artı x yani iki x artı bir. Burada da x artı bir olur. Sol taraftaki parantezden gelen sonuç budur. Sağ tarafa gelecek olursak çarpanlara ayıralım kesirin payında. Eksi iki x'e x diyebiliriz burada. Diğer tarafı da eksi bire eksi bir diyelim. Bu şekilde çarptığımda artı iki x eksi x'ten x'i bulduk. Yani sonuç olarak eksi iki x eksi bir çaprazlama çarptım, yazdığımızda sonuç değişmeyecek. X eksi bir olarak yazılabilir. Buradaki pay budur. Alt tarafta da x eksi bir çarpı x artı bir var. X eksi birler gider. Bu ifade kalır. Bölme olduğu için ters çevrilip çarpılacaktır. Yani iki x artı bir bölü x artı bir çarpı diyoruz. Üst tarafa geçer. X artı bir bölü, bunu da eksi parantezine alırsak iki x artı bir olacaktır. Bunlar da sadeleştiğinde sonuç eksi bir olur. Doğru cevap D seçeneğidir.